Evet değerli davetler, çiftimizi hemen pistimizin ortasına alacağız. İlk danslarını damat bey gelin hanım baş başa yapacaklar. İkinci şarkımızda ise diğer çiftlerimizin anonsunu yapacağız. Ama öncelikle damat bey'e kocaman bir alkış. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz ve hemen çiftimizi dansa alıyoruz efendim.
Sevgilim, saçlarını tarayıp gerdanını okşayıp ninniler söyleyip dizlerimde uyutsam seni. Sevgilim, kadere aldanmayıp kağıt olup kalem olup mutlulukla bir son bulup en sonuma yazsam seni.
Çiftimiz beraberce pastalarını kesiyor. O güzel alkışlarınız günün çiftine geliyor. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz çiftimize. Ardından çiftimiz birbirlerine pastalarından ikram ediyorlar. Elbette alkışlarınız arasında oluyor efendim. Afiyet şeker olsun diyoruz çiftimize. Akabinde pastalarının önünde şık bir fotoğraf çekilecekler.
Ayrı ayrı hoş geldiniz diyorum. Her şeyin en güzeli sizlerin olsun. Şimdi efendim takıyı sayın sanatçımız belirtti. Ben de gidecekler var. Siyaset kızıştı. Götürüyor artık insanlar bin parçaya bölünmeye hazırlandılar. Ne yapalım? Biz de bunlara yardımcı olabilmek için protokolümüze gelen Sayın Belediye Başkanımız Şükrü Karabacak ve bu anda bana verilen isimlerden Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Sayın Cengiz Hamşioğlu beyefendi buradalar. Onlar takılarını yapmak için onları rica edeyim. Sayın Başkanım, buyurun.
Misafirler, saygıdeğer hanım kardeşlerimiz, saygıdeğer beyler, sevgili çocuklar, bu kardeşlerimizin, gençlerimizin düğün merasimine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Tabii gençlerimizi tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Ne güzel bir yuva kuruyorlar. Rabbim bu yuvalarını bir ömür boyu huzurlu, mutlu, sağlıklı, neşeli bir şekilde bir ömür boyu bir yastıkta kocasınlar. Ülkemize, milletimize hayırlı evlatlar
Dileyeceğim bir şey yok. Ömür boyu mutlu olsunlar. Biz de onları görelim inşallah. Sevgiler, saygılar herkese.
Özcan kardeşimizin mutluluğuna şahit oluyoruz. Allah herkese, hepsine hayırlı yuvalar, hayırlı evlatlar, hayırlı devletler nasip etsin.
Dargıp dargıp sokakta kızlar sırtlarlar, kızlara can vermiyor. Yaşlı dar gele dar gele, gümüş kemer ince bele, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele, gümüş kemer ince bele, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele. Elinde oya, gidiyor toya, kulağım oya, ben şuraya. Elinde oya, gidiyor toya, kulağım oya, ben şuraya. Elinde malışam, girer vatanışam, kızlara malışam.